Herkese merhaba. Bugün arsa yatırımının belki de en kritik konusuna odaklanacağız. Piyasadaki o fırsat olarak parlatılan ilanlar arasından gerçekten değerli olanı, yani nitelikli arsayı nasıl buluruz? Gelin bu işin şifrelerini birlikte çözelim. Hadi şu soruyla başlayalım. İnterneti bir açıyorsunuz, her yer kaçırılmayacak fırsat diye bağırıyor, değil mi? Ama işte asıl mesele şu. Gerçek mücevherleri yatırımcıyı tuzağa düşüren o sahte parlaklıktan nasıl ayıracağız? İşte en klasik yatırımcı tuzağı tam olarak bu. Ya fiyatı çok iyi, duydum ki yanına bir şeyler yapılacakmış. Hadi alalım gitsin. Bakın bu yaklaşım sağlam verilere değil tamamen umutlara, duyumlara dayanıyor. Başka bir deyişle bu resmen bir kumar. Peki o zaman gelin şu nitelikli arsa kavramını bir masaya yatıralım. Çünkü bu tapunun üzerinde ne yazdığından çok daha fazlası. Bu bir arsanın gelecekteki potansiyeli ve risk profiliyle ilgili bir şey. Bir yatırım profili aslında. İşte işin özü bu. Nitelikli arsa demek sadece fiyatına bakıp alınan bir toprak parçası değil. O, verilerle analiz edilmiş, uzun vadede değerlenme potansiyeli yüksek, imar durumu net ve en önemlisi hukuki pürüzleri ayıklanmış bir yatırım aracıdır. Kısacası tablosu net, geleceği parlak bir arsa. Şimdi bu karşılaştırma gerçekten çok önemli. Çünkü iki yatırımcı tipi arasındaki o devasa farkı ortaya koyuyor. Biri tamamen spekülasyona, yani duyumlara göre hareket ederken diğeri araştırmaya, yani gerçeklere odaklanıyor. Biri umut ediyor, diğeri biliyor. Ve işte bu yüzden aklınızdan asla çıkarmamanız gereken o sihirli soru geliyor. Ucuzsa neden ucuz? Bu basit ama güçlü soru sizin bütün odağınızı fiyattan alıp gerçek değere çevirir. Ve emin olun genelde gözden kaçan o bütün gizli riskleri bir bir önünüze serer. Peki tamam, teori güzel de pratikte ne yapacağız? Nitelikli bir arsayı nasıl tespit edeceğiz? İşte şimdi o içime sindi gibi hissi bir kenara bırakıp sizi adım adım doğru sonuca götürecek o somut kontrol listemize geçiyoruz. Evet, geldik en önemli kısma. Karşınızda nitelikli bir arsanın hani asla taviz veremeyeceğiniz beş temel direği. Bakın, bir arsa bu beş maddeden sadece birinde bile zayıf kalıyorsa o yatırım artık nitelikli falan değildir. O düpedüz bir kumardır. Yani buradaki kritik nokta şu, bu faktörlerin hepsi bir bütün, tek başına hiçbiri yeterli değil. Mesela bir arsa denize yakın diye harika görünebilir ama eğer imar durumu belirsizse veya doğru düzgün bir yolu yoksa o denize yakınlık tek başına hiçbir şey ifade etmez. Yatırım bir bütündür, unutmayın. Ve evet, artık oyunun kuralları tamamen değişti. Eskiden o kulaktan dolma bilgilerle yapılan yatırımların yerine teknolojiyi kullanarak başkalarını göremediğini gören akıllı yatırımcılar alıyor. Yeni bir dönemdeyiz. Yani o emlakçı öyle dedi, komşudan duydum, bir tanıdık söyledi, devri bitti. Artık modern yatırımcılar duygularıyla değil, ellerindeki somut verilerle bilinçli kararlar alıyor. Güvenli liman, verinin olduğu yer.
Peki bu modern araçlar tam olarak ne yapıyor? Şöyle düşünün, yapay zeka destekli sistemler binlerce online ilanı, coğrafi verileri, geçmiş satışları, hatta bölgedeki haberleri tarayarak size bir risk puanı çıkarıyor. Bu da size piyasada inanılmaz bir avantaj sağlıyor, öyle değil mi?
Şimdi bütün bu anlattıklarımızı çok daha somut bir hale getirelim mi? İşte size kağıt üzerinde birbirine çok benzeyen iki arsanın gerçek dünyadaki karşılaştırması. İşte bu tablo o buzdağının görünmeyen kısmını özetliyor aslında. İki arsa da aynı ilçede, belki yan yana bile olabilir. Ama yatırım profillerine baktığınızda aralarında gerçekten de dağlar kadar fark var.
İlk olarak nitelikli arsamız var. Evet, metrekare fiyatı daha yüksek görünüyor olabilir, doğru ama bu rakamın arkasında öngörülebilir, sağlam ve güvenli bir değer yatıyor.
Öbür tarafta ise standart arsamız var. İlk bakışta daha ucuz, daha cezbedici bir fiyat etiketiyle karşımıza çıkıyor. Ancak bu düşük fiyat etiketinin arkasında ciddi bir belirsizlik ve risk faktörü gizli.
Peki aradaki bu dört yüz elli bin liralık fark ne anlama geliyor? Bu sadece bir fiyat farkı değil. Bu aslında o görünmeyen riskler, gelecekteki muhtemel hukuki baş ağrıları ve çok daha yavaş işleyecek bir satış süreci için ödediğiniz bedel. Yani ucuz olanın size gerçek maliyeti bu.
Peki madem öyle, doğru yatırımı yapmak için izlememiz gereken adımlar ne olmalı? Gelin şimdi o keşif anından tapuyu alana kadar uzanan akıllı yatırım yol haritasını birlikte çizelim.
İşte bu adımları sırasıyla atlamadan takip etmek, o potansiyel olarak kaotik ve stresli arayışı sistematik, kontrollü ve en önemlisi güvenli bir yatırım sürecine dönüştürüyor.
Ve belki de bütün bu anlattıklarım arasındaki en kritik tavsiye geliyor. Ne yaparsanız yapın, o araziye bizzat gitmeyi asla ama asla atlamayın. Şunu unutmayın, bir uydu görüntüsü size o yolun aslında bir çamur deryası olduğunu göstermez. Ya da yan parseldeki o kötü manzarayı, o sel riskini. Bunları göremezsiniz. Yani özetle haritada gördüğünüzde ayağınızı bastığınız yer bambaşka olabilir.
Peki bütün bu anlattıklarımızdan sonra cebimize koymamız gereken en temel sonuç ne?
Sonuç olarak aklınızda kalması gereken en önemli cümle şu. Nitelikli arsa yatırımı bir şans işi değil, bir sistem işidir. Sistematik ve veriye dayalı bir yaklaşımı benimsediğiniz anda şans faktörünü denklemden tamamen çıkarırsınız. Kontrolü elinize alır ve geleceğinizi gerçekten güvence altına alacak akıllı yatırımlar yaparsınız.